Sana davet atıyorum, gel.
O neymiş ya öyle?
Hadi oynayacak.
Beyler hadi. Dın. Çizim yapmayı özledim ya. Oğlum çok iyi oldu lan. Bunu izlemesi Cantu abi at da yayında izle bakalım ne tepki verecek. Atarım ya, büyük ihtimal atarlar bunu ya da atmışlardır da. Atarım yine de. Aa, deliciyi de çizmiş.
Çok iyi oldu lan. Adam ne boyadı? Adam iyi boyadı baba. Anlas anlasın daha çok benzedi. <laughs> Oo, şimdi şeye geçeceğiz. Cantu abiye geçeceğiz. Yeşil koltukla başlayacağız. Yukarıda tabii ki karambitler. Vallahi helal olsun Azmi. Çok iyi olmuş. Şimdi bu videoyu gönderiyorum Cantu abiye. Kaç tane Unlost var amına koyayım ya? Hangisi Unlost? Şu mu? Değil. Bu mu acaba?
Evet gençler, ben resim öğretmeniniz Azmi Atilla. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Önden yüz çalışması yapmıştık. Şimdi ise çaprazdan bir yüz çalışıyoruz. Başlayalım mı?
Ne oldu lan?
Evet gençler, bugün sizinle çapraz bir e, portre çalışacağız. Bunun için daha sonra tekrarlayacağım.
Kara kalem. Güzel.
Kendini.
Aa, şuna bakalım.
Bu son derece zorlu bir test. Yabani bir kuvvet gerekli ve bunun içinde saf kararlılık. Durmayacağım. Başarısızlık seçenek değil.
Yayında mıyız?
Let's go.
Atıyorum o zaman arkadaşlar. Cantu abiden yeşil koltukla başlayan muhteşem bir yayın.
Bu konuşmaların hiçbiri gitmeyecek sen de gitti olduğun için. Bir dakika delay var. Burada Cantu abi bir geride, bir saat sonra gitti o taraf.
O zaman.